Dijital platformda yayınlanan Bir Başkadır dizisinde hayat verdiği Meryem karakteriyle adından söz ettiren Öykü Karayel, Meriç Aral ve Efe Tunçer'in sunduğu, YouTube'da yayınlanan Teras Noir programına şarkıcı Can Bonomo ile mutlu bir evlilik sürdüren ve Nisan iki bin yirmi birde anne olan Öykü Karayel, dünyaya bir çocuk getirmek yaratıcı tarafını nasıl etkiledi sorusuna şu yanıtı ver. İçgüdüsel olarak yaratıcı enerji zaten hamilelik döneminde başlıyor. O açık zihinle bir şeyler üretmek ist ama yoğun set zamanlarında da kafamızı boşaltmak için bazen bomboş şeyler izlemeye ihtiyaç duyabilir. Çünkü öylesi bir yoğunluk çocuk olmasa da birçok zaman yaratıcı tarafımızı törpülüyor. O yüzden mümkün olduğunca hiçbir şey düşünmeden kafamı boşaltmaya ihtiyacım var. Tüm bu deneyimlerin bilinçaltında birikip sırası geldiğinde bir anda ortaya çıkacak. Çünkü o hissiyat geldiğinden neyse ya şu an ümitlenmeyeyim, bunları yapacak alan zamanı gelecek diyorum nokta. Senaryo çok önemli bir şey nokta. Öykü Karayel, Bir Başkadır dizisindeki Meryem karakterinin senin için kişisel bir tarafı var mı? Sorusunu ise şöyle cevap: o insan içimde var bir şekilde. Nereden olduğunu bilmiyorum ama çok bilindik. Bu doğrultuda bu işin buna çok fazla alan tanıdığını söyleyebilirim. Bir yandan yadsınamaz bir senaryo da var. Oyunculuğa dair o kadar elverişli diyaloglar var ki eslerine dur noktalarına kadar belirlenmiş. Bu anlamda oyunculuk açısından kolaylık sağladığını söyleyebilirim. Zaten Berkun Oya ile çalışanlar bilir, diyalogları değiştirme ihtiyacı duymazsın çünkü oyuncunun ağzına cuk oturur lafla. Bu anlamda senaryo çok önemli bir şey. Çok fazla yetenekli oyuncu olduğunu düşünüyorum ancak hepimizin kendini gösterebileceği kadar iyi işin oldu. Bu anlamda bu işle birlikte kendi adıma şanslı olduğumu düşünüyorum.